Sen de bunu ye.
Komple çeker. <clears throat> Burası e, Frankfurt eyaletine bağlı Marburgstadt, Turgut Market. Turgut Market haftalık ortalama bütün baklava çeşitlerimizden otuz otuz beş tepsi almaktadır. otuz otuz beş tepsi. Günlük siparişlere göre taze ve e, olarak müşterilerimize yetiştiriyoruz. E, çok sürse iki saat sürer müşterinin istediğiyle e, iadesi. Ondan dolayı biz e, Turgut Market'e vermiş olduğumuz baklavalar çeşitleriyle müşterimiz, e, bütün müşterilerimiz memnun. Günlük ortalama yeri geldiğinden e, kırk tepsi, kırk beş tepsi düğünler veya e, sünnet düğünleri için siparişler de alınabiliyor. Bütün müşterilerimizi buradan davet ediyoruz. Taze günlük Ali Güloğlu baklavaları, Tu-, Ali Güloğlu baklavaları Turgut Mart'ta. Turgut Mart burası. Çok güzel ve kaliteli mal Gül, Ali Güloğlu baklavaları. Burada kurabiye çeşitlerimiz var. Kurabiye çeşitlerimiz de dört yüz gramlık. Fiyatı üzerindedir. Gururla Turgut Market.